Banka fiyat istikrarını sağlamak için uygulayacağı para politikasını ve kullanacağı para politikası araçlarını doğrudan kendisi belirler diyor. Doğrudan kendisi belirler. Doğrudan kendisi belirleyemiyor. Saray müdahale ediyor ve Merkez Bankası'nın sağlıklı, tutarlı karar almasını engelliyor. Gittik Merkez Bankası'na. Bankanıza sahip çıkın dedik. Adı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'dır. Sıradan bir banka değildir. Bankanın kendi kültürü vardır. Çok iyi yetişmiş kadroları vardır. Çok iyi yetişmiş kadrolarını göz ardı edip onları bankanın dışına itip dışarıdan eleman getirmek doğru bir yaklaşım değildir. Bankanın kültürünü mahveder ve bankayı bugünkü duruma getirir. Herhalde hepimiz biliyoruz. Herhalde unutmadık. Merkez Bankası'nın kasasındaki yüz yirmi sekiz milyar doların alınıp kararını Hazine ve Maliye Bakanı'nın inisiyatifine bırakan süreci unutmadık. O paranın, yani yüz yirmi sekiz milyar doların kimlere hangi kurdan satıldığını bilmiyoruz. Kimlere peşkeş çekildiğini bilmiyoruz. Diyorlar ki Merkez Bankası'nın kasasında yüz yirmi üç milyar dolar para var. Evet var. Ama hangi para? Başkalarının parası. Ben de giderim bir yerden ödünç para alırım, cebime koyarım, çıkarır masanın üzerine koyarım, param var derim. Ama o para bana ait değil ki. Başkasına ait bir para. yüz yirmi üç milyar doların bir senti bile, bir senti bile Merkez Bankası'nın kendi parası değil. O zaman şu soruyu AK Parti'ye geçmişte oy veren kardeşlerimin, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerimin kendisine sorması lazım. Vicdanına sorması lazım. Ahlakına sorması lazım. Adalet duygusuna sorması lazım. yüz yirmi sekiz milyar dolar kime gitti? Kim aldı yüz yirmi sekiz milyar doları? Bunun satışını Merkez Bankası değil, başkası yaptı. Dolar bu kadar artıyor değil mi Türk lirası karşısında? Türk lirası kar gibi eriyor. Normalde ne olması lazım? Merkez Bankası'nın müdahale etmesi lazım değil mi? Dolar satması lazım. E kendi doları yok ki satsın. Başkasının doları. Onu da satamıyor. İçine düştüğümüz çelişkiyi görüyor musunuz? Merkez Bankası'na, Cumhuriyet'in kurumlarına sahip çıkacağız. Merkez Bankası çalışanları unutmasınlar.
En tepeden en yukarıya kadar. Devri iktidarımızla Millet İttifakı olarak geldiğimizde göreceksiniz Merkez Bankası'nın saat gibi nasıl çalıştığını, göreceksiniz sıcak siyasetin nasıl müdahale etmediğini, göreceksiniz ekonominin en kısa sürede nasıl değiştiğini, nasıl düzeldiğini göreceksiniz. Yine özellikle geçmişte AK Parti'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerime seslenmek isterim. Sizin tefeci sektöründen haberiniz var mı? Bir daha söyleyeyim. Sizin tefeci sektöründen haberiniz var mı? Bu sektöre hizmet edenlerden haberiniz var mı? Tefeci sektörü. Başta Londra'daki bir avuç tefeci ve yurt içindekiler. Onlara dünyanın faizini ödüyorlar. Dünyanın faizini. Bu sektör fabrikada üretim yapmaz. Hiçbir riske girmez. Hiçbir riski üstlenmez. Parayı verir, faizini alır. Faiz düşerse doları yükseltir. Dolar düşerse faizi yükseltir. Bu tuzağın içindedir Erdoğan hükümeti. Erdoğan şahsım devleti, hükümeti. Bu tuzağın içindedir. Bakınız, tefecilere hizmet eden bir siyasi iktidar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisini düzeltemez. Bir daha söyleyeyim. Tefecilere hizmet eden bir siyasal iktidar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisini düzeltemez. Sadece ve sadece tefeci sektörüne hizmet eder. Örnek iki bin üç iki bin yirmi bir Eylül ayı itibariyle bütçeden bu tefecilere ödenen para beş yüz on bir milyar otuz dokuz milyon dolar. beş yüz on bir milyar doları tefeci sektörüne aktaranlar bunlar. beş yüz on bir milyar dolar. Belki AK Parti'ye oy veren kardeşlerim ya da Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerim diyecekler ki nereden çıkardın beş yüz on bir milyar doları? E girin, hazine var orada. Hazinenin internet sitesine girin, orada görürsünüz. Her ay ödenen faiz, her ay iki milyar iki yüz yetmiş bir milyon iki yüz seksen dört bin dolar faiz ödeniyor. Her ay.
Her gün ödenen faiz yetmiş dört milyon altı yüz seksen bir beş yüz kırk bir lira. Bir dolar, affedersiniz, dolar. Her saat başı ödenen faiz üç milyon yüz on bir bin altı yüz seksen dokuz dolar saat başında. Kim ödüyor? En önemli soru bu. Kim ödüyor bu faizleri? Saray mı ödüyor? Zinhar. Onun beslemeleri mi ödüyor? Zinhar. Dolarla ihale alanlar mı ödüyor? Zinhar, onlar da ödemiyor. Kim ödüyor? Bu ülkenin fakir fukarası ödüyor. Mem- memuru ödüyor, esnafı ödüyor, sanayicisi ödüyor. Çöpten kağıt toplayanı ödüyor. Fırından ekmek alanı ödüyor. Herkes ödüyor. Bu saray beslemeleri ve saray şürekası beş kuruş faiz ödemiyor. Ama seksen üç milyonu Londra'daki bir avuç tefeciye teslim ettiler. Onun için hep birlikte bunlardan kurtulacağız. Az kaldı. Başkan diyor ya, az kaldı. Evet, az kaldı. Beraber sandığa gideceğiz ve bunları yolcu edeceğiz. Efendim, hafta sonu bir video paylaştım. Devlet memurlarına görevinizi iyi yapın dedim. Siz saray ve şürekasının, Erdoğan ve ailesinin memurları değilsiniz. Siz şerefli Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin memurlarısınız dedim. Buna göre hareket edin dedim. Pazartesi günü on sekiz Ekim kim yasa dışı talimat verirse orada durun ve yapmayın. Doğru söylüyorum değil mi? Haklı söylüyorum değil mi? Ben bunları söyledim. Bremen mızıkacıları harekete geçti. Saraydan başlayarak en aşağıya kadar. Vay efendim neymiş? Devlet memurlarını ben tehdit ediyormuşum. Neymiş? Vesayet özlemi içindeymişim. Neymiş? Efendim bir darbeci zihniyetmiş. Allah akıl fikri versin. Bari usturuplu bir şey söyleyin ya. Ya arkadaş, ben hırsızlığa bulaşmayın. Hırsızlık için kim talimat veriyorsa ona uymayın diyorum. Hayır diyorlar. Bunu niye söylüyorsun? Hazır malı götürürken böyle bir lafı niye ettin? Edeceğim. Efendim savcılığa suç duyurusunda bulunacaklarmış. Bulunmazsanız namertsiniz. Bulunun. Bulunun. Bunun